Selamun aleyküm arkadaşlar. Deniz Özüpek kanalına hoş geldiniz. İnşaatımızdayız. Ustalarımız tabla betonun kalıbını çakmış. Gayet güzel. Demir ustaları sanırım demiri bağlayacak. Şöyle çıkalım bir. Şuradan da su bağlantısı yapılacak arkadaşlar. Su aboneliği alındı. Kalıp bu şekilde. Allah nasip ederse demir bağlantısını da yapıldığı zaman sizlerle buluşturacağız. Daha sonra da bu inşaatın maliyet maliyet bilgilerini sizlerle paylaşacağız inşallah. Burada sundurma payı var. Buranın da kalıpları çakılmış vaziyette arkadaşlar. Demir bağlantıları yapılacak. Gayet karman çorman bir görüntü var şu anda.
Ağaçlara çok basmamaya dikkat ediyorum çünkü ayağımıza çivi batabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Beton aşamasında da görüşmek dileğiyle diliyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Deniz Özüpek kanalına hoş geldiniz. Bomba gibi bir videoyla yine sizlerleyiz. İnşaata geldik. Köy evi projemizde İnşaattayız yine. Tabla betonları çakıldı. Kalıplar çakıldı daha doğrusu ve beton atıldı. Şimdi üst kata doğru çıkacağım. Bu şekilde. Üst, üst katın kalıpları çakılıyor. Betonu da döküldü. Röportaj yapacağım demiştim arkadaşlar. Üçüncü bölümde. Fakat ustalar yerinde yok bugün. Ee, işlerimin yoğunluğundan dolayı da ben de gelemiyorum zaten. Gördüğünüz gibi yaptırmış olduğumuz evin yol cephesi şu şekilde. Bu tarafı da gösterelim size. Evin giriş kısmı buradan olacak. Arkadaşlar kolon kolon kalıpları şu anda çakılmış durumda. Demirleri döşenmemiş. Demir bağlantılarını döşememişler. Döşendikten sonra üst katın tabla betonu, yani şu anda bulunduğumuz yerin tablası çakılacak. Bu şekilde çalışmış olduğum firmanın tırları da çalış, çalışıyor şu anda. Tır yolunda gidiyorlar.
Allah nasip ederse kazasız belasız bir şekilde buranın bitirip inşaatın bitip arkadaşımız, kardeşimiz Satılmış Çamlıtaş inşallah ağız tadıyla oturur. O günlerde görürüz. Bir günde bir mangal yakar bize. Kendisi de yok zaten. Kendisi de ameliyat oldu. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Gün gün çekmeye devam ediyoruz. İnşallah. Hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. İnşaata geldik. Malzemelerimiz yıkıldı. Torba torba çimentolar, alçılar. Çatı için kiremit getirttirdik. Bahçe duvarımızın sınır, komşuya sınır olan yerlerinin kalıpları çakıldı. Demir bağlantıları yapılacak. Buradan aşağı merdivenin kalıpları çakıldı. Merdivenimiz gayet güzel olacak. Bims getirdik, tuğla getirdik. Yıkanmış dere çakılı getirdik. Dere kumu, sıfır üç kum. Yine aynı şekilde bu tarafta da kalıplar hazır, çakıldı. Demir bağlantıları yapılacak. İnşaatımız Allah'ın izniyle gayet güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Onun işini çok yaptı burada. Bir yana bir değişiklik daha var. Dangalak bir şey değil mi?
Abi. Abi.
İnşaat olması lazım abi.
Yani bu. Ha, senin dediğin baki.
Baki baki. Dangalak.
Baki değil, baki mi? Baki mi? Yok, bu dangalak dedi içinde ona şeyde
Yapar, işini yapmadı, o insanı
Ömür gidiyor değil mi?
Normalde ben